Dün dostlar Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı Austin, Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu ile görüştü. Daha sonrasında ise İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace'la Austin'in görüştüğü duyuruldu. Bugün Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri'nin Radyasyon, Kimyasal ve Biyolojik Koruma Kuvvetleri Komutanı Korgeneral Igor Kirillov'dan radyasyon güvenliği hakkında açıklama yapıldı. Briefing'de kirli bomba veya düşük verimli nükleer mühimmattan bahsediyor. Ukrayna tarafından Rusya'ya kirli bomba ve düşük verimli nükleer mühimmat atılması yönünde talimat verildiğini ifade eden Rus komutan, Ukrayna'yı kitle imha silahlarını geliştirmekle suçlarken, böylece dünyada Moskova'ya olan güveni sarsmaya ve Rus karşıtı kampanyaya devam ediyorlar açıklaması yapılmış. Ukrayna Savaşı devam ederken Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı Tümgenerali Igor Konashenkov yirmi bir Ekim tarihine ilişkin şu açıklamayı yapıyor. Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri sözde özel operasyonu devam ediyor açıklaması yapılırken, bir günde yüz yirmiden fazla Ukrayna askerinin Nikolayev, Kiev, Rih yönünde vurulduğu belirtildi. Zaporojya yönünde Ukrayna Silahlı Kuvvetleri birimlerinin küçük gruplar halinde bu bölgeye sızmaya çalıştı. Fakat kırktan fazla Ukraynalı asker, iki tank, üç zırhlı savaş aracı ve beş kamyonetin imha edildiği duyuruldu. Buna ek olarak Ukrayna Silahlı Kuvvetleri birimleri ve yabancı paralı askerler çok sayıda noktada vurulurken, havacılık açıklamasına baktığımızda bir günde dostlar altı insansız hava aracının düşürüldüğü belirtildi. Hidroelektrik santralleri bölgesinde Rus hava savunma sistemleri tarafından Ukrayna İ Ha'larının vurulduğu belirtilirken, bugün herhangi bir savaş uçağı veya savaş helikopterinin düşürüldüğüne dair de resmi bir açıklama yapılmamış durumda.
Uyuyan milletler ya ölür ya da köle olarak uyanır. Köle olarak uyanır. Köle olarak.